Şimdi arkadaşlar, dağıtım bölümü, ana giriş bölümü, kompansasyon bölümü. yüz altmış amper ana girişimiz, X beş sayacımız, akım trafolarımız, yüz amper kaotomat çıkışımız. Kompansasyon bölümü. Şimdi X beş akım trafolarından akımı ölçüyor. Kompansasyon rölesi akım trafolarından ölçüm yapıyor. Ona göre kompansasyonu kompanse ediyor. otuz kilovar kondansatörlerimiz, üç kilovar üçer adet şant reaktörümüz, sürücümüz on kilovar, kontaktörler, K-otomatlar, duallar kondansatörler. Bu şekilde kompansasyon reaktif ve kapasitifi dengeliyor. Bütün sistemi röle yönlendiriyor. Akım trafolarından giden akımı ölçerek bu şekilde.